Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kuşlarımızla yuva açılışı yapacağız. Biliyorsunuz kuşlarımızın hepsine eşe attık. Hazır olanların hepsine eşe attık arkadaşlar. Çoğu da anlaştı zaten, eşe atma videomuzdan da izlediğiniz zaman bunu net bir şekilde görmüşsünüzdür. Onun haricinde söyleyeceğim birkaç şey var. Yuvadan atlayan yavrularımız var. Bertan abinin oradan üst masif bir tane şov dişi getirdik. Ayağında problem vardı hatırlarsınız. Hani problem değil de hayvan salmada düşüyor, ayağını incitiyor ve o şekilde kalıyor ayağı. Şu anda yerde zaten. Bertan abinin salmada da yerde geziyordu. Bunu yumurtlamayı bitiren bir erkekle eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Suni dölleme yapacağız. Hani biz kendimiz hayvanı hamile bırakmaya çalışacağız. Biliyorsunuz tüpler var arkadaşlar. O tüplerle düzenli olarak suni dölleme yapacağız arkadaşlar. Bir tane erkek veya iki tane erkek belirleyeceğiz. Onlardan sürekli bu hayvana döl aktarımı yapılacak ve kuluçkaya yatırılması sağlanacak. Bunun tek sıkıntısı size söyleyeyim. Çiftleşiyor, çiftleşmede sıkıntı yok. Ama çiftleşip yuvaya yattıktan sonra daha yuvadan çıkmıyor arkadaşlar. O huyu var. O huyu kötü yani, ona kötü alışmış. Bunu dediğim gibi suni dölleme düzenli olarak yapılması lazım ya da sürekli rahatsız edeceğiz, yuvadan çıkartacağız, kendisini çiftleştirmeye zorlayacağız. Onda öyle bir yöntem belirleyeceğiz. Hatta yakından tekrardan şöyle bir kuşumuzu gösterelim. Çok güzel bir hayvan kendisi. Şöyle gelelim. Üst vasıf şov ama dediğim gibi sağ ayağı mıydı, sol ayağı mıydı şu an tam bilmiyorum arkadaşlar. Bertan abinin orada boşta kafes olmadığı için bizim burada boşta kafeslerimiz var 3-4 tane. Onu burada kuluçkaya yatıracağız arkadaşlar. Şimdi bir de şu an burada ciddi bir limon ve mentol kokusu var. Dün burada şu pronofiten yakıldı arkadaşlar. Bir pire güve önleyici bir ürün. Bunu dün burada yaktık. Ne kadar diyeyim, içeri bayağı bir sis oldu. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar durdu. Daha sonrasında yarım saat sonra havalandırmaya açıp burayı havalandırdık arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş yuvalara başlayalım. Bunlardan en son 3. yavrumuz gelmişti. 3. yavrumuz da kırmızı gözlü. Size söyledim mi çok bilmiyorum ama 3'te 3 kırmızı göz geliyor. Hatta 4. de çıkmış. 4.'ye beraber bakalım. Yok artık. Vallahi cidden yok artık. 4. de ciddi anlamda kırmızı göz gelmiş. Hayvan geçen kuluçka bir tane bile kızgın diyorum ya. Kırmızı göz yavru atmadı. 3 tane Japones yavru verdi bize. Bir tane bile kırmızı göz yoktu. Şu an 4 yavrunun 4'ü de kırmızı göz arkadaşlar. Ben böyle bir skala, istatistik görmedim hiçbir hayvanda. Onu buradan tebrik ediyorum. Ona özellikle ekstra mama vereceğim. 4'te 4 kırmızı yavru. Gayet güzel bir oran. Bunları eşlemiştik. Anlaşıyorlardı. Yumurta gelmiş mi bakalım. Henüz bir yumurta yok. Bu arada biz eşe atalı 8-9 gün oldu arkadaşlar kuşlarımızı. Hatta belki 10 bile olmuş olabilir. Japoneslerimiz yeni yeni yuvaya girmeye başladılar. Bunlardan da yakın zamanda yumurta gelecektir. Şöyle gelelim. Bunun dişisini değiştirdik. Bunun dişi başka bir erkeğime attım. Sol en üst köşede bir erkeğim vardı. Onu attım. Onlar da çiftleştiler arkadaşlar. Onları da birazdan göstereceğim sırası geldiği zaman. Bunlar da şu an sanıyorum herhangi bir durum yok. Anlaşıyorlar ama çiftleşme girişimi yok yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yuvalar gayet temiz. Bunlar zaten önce kuluçka eşlediğimiz kuşlardı. Bunlar da şu anda 5 yumurta var. Yumurtalar artık siz sayarsınız. Videonun sonunda belki biz de sayabiliriz. Bunlar yuvaya girmeye başladılar. Henüz yumurta yok. Aşağıya geçiyoruz. Aşağıda kuş yok arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Bunlar da yeni eşleme ama bunları birazcık geç eşe attım. Yumurta henüz gelmemiştir dedim ve yumurta gelmemiş, evet. Bunları geç eşe attık arkadaşlar. Normalde kralı başka bir dişiyle eşe atmıştık. Şimdi aşağıya iniyorum. Burada resesif ve gri show dişimiz var. Bakın arkadaşlar, bu yumurtlamıştı. İlk yumurtayı kırdı. İkinci yumurtayı yapmış olması lazım. Bakalım. Aynen, ikinciyi de yapmış. Bunlar da yeni eşleme bakın. Videodayken eşe attığımız yeni takımlar bunlar da. Normalde bunun ikinci yumurtası olması lazım ama ikinciyi kırdı mı yedi mi bilmiyorum. Yumurtaya dair hiçbir şey yok yuvada arkadaşlar. Kafeste de yok. Kafes tabanına özellikle çok baktım ama herhangi bir belirti yok. Bakalım bunlardan nasıl bir mutasyon yavru gelecek. Cidden merak ediyorum. Bunlar da yuvaya giriş çıkış yapıyorlardı. Bunlardan yumurta gelme ihtimali yüksek. Ama henüz yumurta gelmemiş. Dişimiz yuvadaydı. Şimdi kaçtı arkadaşlar. Bunlardan da %100 yumurta gelecektir. Bakın bunlar çok güzel takım. Dişimiz mavi spangle, erkeğimiz gri spangle arkadaşlar. Aşağı kafesimiz boş. Buradan devam ediyorum. Bunlar da yavru olması lazım. Bunlar zaten yavru bakıyorlardı. Hemen şöyle bir açalım. Aynen. Buradakinin ikisi kralın yavrusu yeşiller. Bir tane beyaz kendisinin yavrusu. Bir de onun beyaz yavrusu aşağıda var. Onu da göstereceğim. Geçenlerde biliyorsunuz bir problem yaşadık. Onu aşağı kafese kaydırmak zorunda kaldık. Bu takımımız ne yapmış? 5 tane yumurta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş yuvalarımız, kafeslerimiz dolmaya başladı yumurtayla. Yeni eşleme yaptığımız takımlardan çok çok memnunum. Çok güzel oldular ve 10 tane takım attıysam bunların 9'undan garanti olarak size bunun garantisini vereyim. Kesinlikle yavru yumurta gelecek. Gelmeme şansı yok. Videoda çünkü biz bunları hep beraber gördük sizlerle. Aşağıya geçiyorum. Burada dediğim gibi şu üstteki, bu beyaz mesela en üstteki takımın yavrusu. Şu yeşil de kralın yavrusu arkadaşlar. O da güzel geliyor. Gayet güzel geliyor. Hemen geçiyorum. Burada mavi takımım var. Bunlardan bir yavru yumurta geldi mi bakalım. Bunun yukarıları çok fazla kontrol edemiyorum. Bunlarda 3 tane var. Bu hangi takım? Bu ne ara 3.'üyü yaptı? Allah Allah. Yapmış olsa dahi şu anda en fazla ikinciyi. Maksimum ikinciyi yapmış olması lazım. Çünkü biz eşe atalı arkadaşlar. 9-10 gün oldu yani. 7. günde yumurtasa bugün 9. gün. Dediğim gibi maksimum 2 tane yumurta olması lazım. 3.'üyü nereden çıkarttı? <laughs> İnanın bilmiyorum. Gayet güzel takım oldular bu arada arkadaşlar. Dişimizi çok seviyorum. Yani çok beğendiğim dişlerden. Kalıp olarak, yapı olarak kendi ırklarından daha iri duruyor arkadaşlar. Altından gelecek yavruyu da açıkçası merak ediyorum. Gene mavi spangle gelme ihtimali çok çok yüksek. Eşi de gayet güzel. O da mavi spangle. Ama dediğim gibi mavi gelecek. Bizim için problem değil. Sağlıklı olsunlar, o önemli. Bunlar gayet güzel anlaşıyor. Dışkıda bilme var mı? Bakın bu da hamile. Yumurta olabilir mi? Bilmiyorum. Bakacağım bakın. Şu arada büyük bir dışkı gözüküyor arkadaşlar. Bu hamile dışkısı. Bakın burada da var.
Buna ait yeni bir video çekeceğim yakın zamanda. Bakın yumurta yok ama %100 garanti veriyorum. Bunlardan yumurta gelecek. Benim hala aklım şunda. Bu üçüncü yumurtayı ne ara yaptı? Cidden çok merak ediyorum. Hemen geçiyoruz. Bunlara bakalım. Bunlardan ilk yumurta gelmiş. Bir maşallahımızı alırız arkadaşlar. Bunlar da şov gördüğünüz üzere. Gayet güzel. Bakın bunlar da yeni takım mesela. Hemen yukarıya geçiyoruz. Bunlarda var mı bir hareket? Bereket. Hemen bakalım. Henüz yumurta yok. Gayet güzel anlaşıyorlar ve yuvaya da girip yatıyorlar birlikte arkadaşlar. Yuvada yatmada da bir problem yok herhangi. Şurayı bir açalım. Bismillah diyelim. Burada beyazla mavi var. Bu takımı benden bir arkadaşımız istemişti. Hatta birkaç arkadaşım istemişti ama bunları ben bu sezon için kendimi beklettim arkadaşlar. Evet. Bir tane de buradan gelmiş. Güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Gidişat iyi. Bakın yuvaların hepsi doluyor. Onlar da çiftleşiyorlar. Arkadan yakalayabildiniz mi o görüntüyü bilmiyorum. Birazcık geri sarın. Tam o an yakalayabilirsiniz belki. Gene çiftleşecekler büyük ihtimalle. Çünkü dişi erkeğin üzerine gidiyor. Erkek de bir ayak atarsa o iş olacak. Dişi direkt kuyruk kaldırır. Ben de şu an onlara kilitlendim. Onlara bakıyorum arkadaşlar. Aşağıya geçelim. Aşağıya geçelim hemen. Burada sarı yüz şov erkeğimizle mor şov dişimiz var arkadaşlar. Bismillah diyelim. Evet, çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi hepsi aynı zamanda yumurtlamaya başladı. Çünkü aynı zamanda eşe attık arkadaşlar. Aralarında görüyorsunuz gayet iyi. Herhangi bir problem yok. Bunlardan da gelecek yavruyu açıkçası merak ediyorum. Hani ırk değil de veya kalıp değil de renk olarak merak ediyorum arkadaşlar. Şu takımı da çok merak ediyorum. Bunlar da hamile çünkü. Bakalım bunlar çiftleşebilirler. Şu an ben dişi yuvadan çıkarttım. Erkek büyük ihtimalle çiftleşmek isteyecektir. Ama dişi de yem ve su istiyor büyük ihtimalle. Bu arada yeni gagataşlarımızı yaptık. Sitemizde de yayınladık arkadaşlar. Yaptığımın yarısını neredeyse satıldı şu anda. Almak isteyen arkadaşlar erken davranırsa onların da ihtiyaçlarını gideririz arkadaşlar. Bakın gagataşlarımız böyle. Kuşlarımızın yediklerini de şöyle üstten görebilirsiniz. Bayağı bir tüketiyorlar ve normalde kırmızı asacaktım ama hayvanlara eşe attığım için kalsiyum ihtiyacı olduğu için beyazlarından taktım arkadaşlar. Kalsiyum ihtiyaçlarını gidersin diye. Şimdi nerede kaldık? En son bu aşağıya baktık. Bunlarda yumurta vardı. Bunlarda var mı bakalım? Bunlar da bakın anlaşıyorlar. Birbirlerine kaçıyorlardı. Yok. Ama anlaşıyorlar. Yani bunların yumurtlamama şansı yok. Bunlara garanti verebilirim. Aşağıya geçiyorum. Burada yakışıklı bir oğlum var arkadaşlar. Hemen yuvasına bakalım. Yuvamız boş ama dişimiz yuvada yatıyor. Bu dişiden daha önce yavru alındı. Ama hangi erkekle yavru alındı? Buradaki erkeğimizden yavru alındı arkadaşlar. Bakın o da burada. Bunlar ne yapıyor? Bunlar yuvaya giriş çıkış vardı bunlarda. Bundan da yumurta gelmiş. Geçen videomuzda belki bunun eşini değiştirebilirim. Çok fazla haşır neşir değiller. Yuvayla demiştim, hayvan girip yuvaya yumurtlamış. Beni utandırdı. Onlar gene çiftleşmeye çalışıyorlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama gene dediğim gibi tekrardan deniyorlar. Şimdi görmüşsünüzdür arkadaşlar.
Bunlar dediğim gibi bunları yeni eşe attım. Bu dişi normalde Japones'teydi. Bunun erkeğimizin dişisi de kursak mantarı oldu. Onu ayırmak durumunda kaldım. O da aşağı kafeste arkadaşlar. Ona şu anda ilaç veriyoruz. Kursak mantarını önlemek için, tedavi etmek için arkadaşlar. Daha sonrasında belki eşe atabiliriz. Buraya geliyorum. Bunlar sürekli yuvada %100 hamile diyebileceğim bir dişim daha burada var arkadaşlar. Bakın bundan da yumurta gelmemiş. Ama %100 gelmeme şansı yok. Size net bir dışkısı varsa onu da göstermek isterim burada. Bakın arkada. Kocaman bir dışkı yapmış. %100 hamile bakın. Şöyle geniş açıdan sayacak olursak arkadaşlar kaç tane oturan takımımız var hemen bakalım. Vallahi şunlara helal olsun ya. 4'te 4 kırmızı yavru cidden beni şaşırttılar. 1, 2, 3. Aşağıyı sayma, yeni eşleme. Bunları sayma, anlaşıyorlar, yumurtlama yok. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunlar da olacaklar. 8 tane burada var arkadaşlar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bunlar da oldu 22. 22 tane garanti bize şu anda yavru verecek takımımız mevcut. Gayet güzel bir rakam. Niye gayet güzel bir rakam arkadaşlar? Çünkü gördüğünüz 22 takımın 18'ini zaten geçen gün yeni eşleme yaptık. Yeni eşleme dediğimiz ne? Daha önceden birbirleriyle görmeyen, ilk defa kuluçkaya yatan kuşlar, yani acemi olan kuşlar arkadaşlar. Bunları eşe attık. Normalde birazcık zor eş tutturuluyor ama biz bakımı doğru yaptığımız için videoda da gördüğünüz eşe attığımız gibi çiftleşen takımlarımız da oldu. Haftasında yumurta bırakan, hatta haftasında 3 tane yumurta bırakan dişimiz oldu yani, daha ne diyeyim ben size. Cidden o da beni çok şaşırttı. Normalde dediğim gibi maksimum ikinci yumurtasının olması lazımdı. Üçüncüyü biraz fazla kaçmış ama bilmiyorum, anlayamadım cidden. Bazen böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Çok fazla kafa yormamak lazım. Salmaya gelelim. Salmada tabii ki yeni silahlar yetişiyor arkadaşlar. Bunlar bizim yeni silahlarımız önümüzdeki sezon için. Şöyle gösterelim bakın, ilk günde yavrumuz, yavru diyorum çünkü daha 3 aylık anca oldu arkadaşlar. Burada 5 aylık bir tane yakışıklı oğlum var. Bunu olmazsa 1,5-2 ay sonra eşe atabiliriz. 2-3 ay sonra şuradaki mavi erkeğimize eşe atabiliriz. Bakın bunlar şu anda yavru sayılacak kuşlar arkadaşlar. Japonesleri hiç saymıyorum. Aşağıda güzel renkte kuşlarım var. Kralın eski dişisi var. Hemen arkada gösterelim. Orada yavrusunu dövdükten sonra salıncak keyfi yapan bir dişi arkadaşlar. Keyfi yerine gelmiş. Şu an eşe atsam büyük ihtimalle bir problem olmayacak ama ona eşe atabileceğim şu anda elimde erkek yok. O yüzden onları eşe atmayacağız. Yumurta beklediğimiz takımları saydım. Şunda belki bir eş değişikliği yapabiliriz arkadaşlar. Onu da artık gelecek günlerde sizlerle beraber bakacağız. Gayet güzel. Takımlar cidden içime oturdu. İçime sindi daha doğrusu. İçime oturdu demeyeyim. İçime sindi. Hepsi de gayet güzel oldular. Gayet de güzel yavru verecek ayarda kuşlar yan yana gelmiş oldu arkadaşlar. Bunları da zaten sizler de görüyorsunuz. Evet.
Yeniliklerden bahsettik, yeni gelen kuşlardan bahsettik. Bir tane bu üst baskı şovumuz var. Yavrumuz yuvadan atlamış, onu da gösterelim. Bize küsmesin. Yakışıklı bir erkek. Bunu da sahiplendireceğiz. İsteyen olursa Instagram'dan bizlere ulaşabilirler. Tam ele alıştırmak arkadaşlar, daha yem kırmıyor. Yuvadan yeni atlamış bir yavru. Ele alıştırmak, konuşturmak için birebir yavrular bunlar da. Sizlere tavsiye edebilirim. Gönderim yapabildiğimiz yerler sınırlı sayıda arkadaşlar ama çoğu yere gönderim yapıyoruz. Biz Tokat Erbaa'da bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Erbaa'dan aktarma yapmadan giden otobüslere, giden şehirlere verebiliyoruz otobüslere. Problem olmuyor ama aktarma olduğu zaman ona zaten biz girmiyoruz. Sadece otobüsün direkt aktarma yapmadan gittiği yerlere gönderiyoruz. İşte İstanbul, İzmir, Ankara, Samsun, Çorum olsun. Buralara gönderim sağlıyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.